Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bakın bir bakın bunu açacağız. Şuradan mı açılıyordu? Buradan mıydı?
Biraz zor galiba bu seferkiler.
Makasla kessem olmaz mı?
Hayır, aç bakalım açabileceksen.
Şimdi açmaya devam ettik. Açıldı. Kum var içinde. Kum mu bu?
O sanırım yanardağ.
Bakın arkadaşlar, bu ne? İçine fos.
Böyle içinden bir kitapçık çıktı.
Ay şuna bakın. Ya! Bunlar çok harika. Şunu şöyle koyalım. Kesme var. Bekleyin. Şimdi makası alalım. Makasla keselim bunları. Bu da herhalde böyle böyle. Bunun baba yardımcı olabiliriz. Burada siz gelin.
Bir bakalım. Bir saniye. Bunu şöyle alalım içinden.
Bakın size.
Şunu da çıkartalım.
Şunu da çıkart baba.
Bunu çıkartayım. Sen onu aç bakalım jelatinini.
Açtım. Baba bunu şimdi e, içine bastıkça bastıkça e, şey mi çıkacak?
Bir daha söyle, anlamadım.
E, bunu böyle e, böyle bunun aletlerle bastıkça bastıkça şey mi çıkacak?
Evet, şimdi biz orada arkadaşlara da onu anlatalım. Arkadaşlar şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane yanardağ var. Yanardağ eski zamanlarda dinozorların zamanlarında daha çok faaliyette olan yanardağlardı. Şimdi günümüzde sö- sönmüş yanardağlarımız mevcut. Bu yanardağların etrafında fosiller var. Ağaçlarımız var bizim. Şöyle bir adet kazı çivimiz var. Bir adet kazı çekicimiz var.
Biraz şöyle kırdığımızda böyle böyle yapmam için.
Evet, ondan sonra bunları kırdıktan sonra bundan da tozları böyle alacağız üzerinden.
Şimdi başlayalım mı dersiniz?
Tamam, şimdi yavaş yavaş başlayalım bakalım şöyle. Bunları da daha sonra açarız arkadaşlar. Yavaş.
Diyor arkadaşlar, bakar mısınız? Bu üzerindeki bu fosilleri bulacağız sanırım biz. Bunun içerisindeki.
Bu bana.
Oo, bir şey var.
Arkadaşlar.
Bir şey çıktı.
Bu ne? Aferin lan baba.
Çok güzel bir şey çıktı değil mi babacığım?
Kaplumbağa fosili mi bu ne?
Bilmiyorum, bakacağız artık ne fosili. Hadi bakalım iyice onu bir şey yap.
Vay canına. Ama bunun içinde bir şeyler olabilir mi?
Bilmem.
Bence bunu
Böyle kıralım.
Şöyle sivri tarafıyla şuradan bastır böyle bak şöyle.
Baba.
Bak bak. Evet. Bak şuradan bir şey olmaz.
Ellerim
Bakayım ellerine.
kesildi.
Kesildi mi?
Arkadaşlar şuna bakın. Bunu galiba bu.
Evet. Dinozor kemiği sanırım o. Hadi etrafını da onun kıralım.
Ama çok ben en çok şunu merak ediyordum.
Onlara da bakarız.
Annem bizi dövecek.
Bir şey olmaz, temizleriz.
Ben temizlemem. Arkadaşlar yakından baksa.
Hadi bak şöyle. Onu da ben
Baba aynısından kırsana. Nasıl kırdın?
şöyle.
Kırdı kırdı.
Oo, bir tane daha var.
Kırdı.
Bir sürü var.
Vallahi kırdı.
Evet.
Üstten.
Üstten olmayabilir. Şurasını, şurasını kırmaya çalış.
Tamam.
Bak benim yaptığım gibi yap istersen.
Nasıl şöyle mi?
Şöyle bak, şöyle yaptık bak şöyle. Böyle vuruyorsun. Şöyle. Burası da en sert yere gelmiş. Şuna bakalım. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar
Evet. Şu tarafından vur böyle.
baba sen bunu yap.
Tamam.
Baba sen yapsana. Kırdı mı? Bak galiba bu dinozor fosili.
Aç bakalım. Evet. Evet, orası neresi acaba? Temizle, çıkart bakalım hadi onu içinden.
Ama bu yengeç mi?
Bakalım. Orası neresi?
Bu gerçek mi?
Burası neresi acaba İkra?
Ağzı!
Evet, çenesi değil mi? Alt çenesi sanırım o. Hadi diğer, hadi diğerlerini de kıralım.
Dişlerinden. Baba nasıl yapıyorduk? Şöyle mi?
Bak şöyle yapalım. Bunu şöyle aşağıya çevirelim. Şuradan dene.
Oluyor. Bu da galiba üstü. Tam buraya yanmalıyız.
Evet.
Yapar mısın bunu? Bununla bu çıktı. Şimdi koparmayı başardık. Şimdi şuradan kopartabilsek.
Bakalım. Bakın arkadaşlar. Çıktı mı?
Kopuyor.
Evet. Bunlar gerçek.
Arkadaşlar elime bak. Baba. Hepsi böyle mi?
Bilmiyorum.
Böyle tabii. Masanın al. Masa. Masa şu an çok kirlendi. Annem bile öldü.
Hmm, güzelmiş.
Bakın arkadaşlar, dinozorların burada bir de dişi de var sanırım.
Aa, şuna bakın.
Bakar mısınız? Çok güzel.
Bunlar bu. Bakın bu da galiba uzun dişi. Önde başka var mı diş? Yok galiba.
Başka yoktur.
Bunlar çıktı arkadaşlar. Dinozor dişi.